Lan alanda kaldı adam. Aa, sağdan da yiyoruz lan.
Öyle.
Oğlum çok kötü arada kaldım. Aa, sıçtık. Evet, buradan seri bir şekilde lan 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 ölüyoruz. Son bir tane daha seksen dokuz bastım ve güzel. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile beraber sizlerleyiz. Biliyorsunuz ki oyuna mistik mağaza geldi. Tabi sadece mistik mağaza değil kardeşim. Burada oyun zarı var. Şimdi bu oyun zarından ilk kostümü bir almaya çalışalım hemen seri bir şekilde. beş sallamaya kırk dört veriyormuş. Hemen salladım. Bakayım ne gelecek. Tık tık üç kardeşim, Mak yedi. Oo yarar. Mak yedi yarar da kalıcı değil ya. O pek bir işimize yaramaz. Bize şu birin gelmesi lazım. Ver biri abi. Ver biri abi. Bak geldi, izleyin. yedi geldi. Ne? Artı iki. Çok kötü abi. Şimdi şuradan hemen takas mağazasına giriyorum. on sekiz iki yüz yirmi dokuz istiyor bu arada. Mak yedi de çok güzel. Abi ben buraya mecbur basacağız. Burada bayağı bir şey alacağız ya. dört verdi. Şimdi ne gelecek bakıyoruz, hemen altı geldi. dört daha iyidir. İyi. En azından şu şeyler gelmiyor. ikiler gelmiyor bana çok. Şu iki bak geldi. Abi keşke başka bir şey söyle. Yine iki geldi. Oğlum ben keşke başka bir şey söyleyeydim. Neyse hemen bir tane daha beşlik salladım. Bakayım bakayım bakayım. Bu arada hızlıca geçebiliyoruz mu ya? Aynen geçebiliyormuşuz. Ben bunu niye basmıyordum öyle? Buna da dur la bas ekrana. Abi niye böyle görüyorsun? Çok çok kötü veriyor bize ya. Şuradan neyse alana kadar gidelim. beş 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 falan verdi. Bak şuna basınca direkt otomatikmen kapatıyor, görüyor musun? Bak bunları öğrenin. Yine bastık. Ne geldi? Yine silah fişleri geldi. beş bine ka-, yedi bin beş yüze kadar böyle gidik. Ya şu biri ver artık ya. Niye sen böyle yapıyorsun ya? Bak yine biri vermedi. Lan bir kırk vereceksin alt üstü. Bir kardeşim bir. Yok abi. Aa yüz seksen iki olmuşuz bu arada. yüz doksan sekiz olduk. Hadi lan başaracağız. iki yüz on üç olduk. Değiştirebiliyoruz mu? Yine değiştiremiyoruz. Evet burada gençler hemen kostümü şuradan takas mağazasından alıyorum. Bunu onayladık. Son bir tane daha seksen dokuz bastım ve güzel. Tamam bak çok ama kız kostümü bize de yaramaz ki. Mistik mağazaya geldik. Yeni bir mistik mağaza geldi tekrardan. Bu kostümü de görüyorsunuz gençler. Bu kostümü de buradan alacağız. Ee, bana yüzde doksan geldi. yüzde seksen sekiz geldi bu arada. Hemen şuradan üç tane sınırımız varmış. Hemen buradan silah fişimizi de sınırlı bir şekilde alalım. Başka ne var abi? Bu bizde var olması lazım. Yokmuş. doksan beş elmas. Aslında bunu da alabiliriz. Bu, bunu da alabiliriz. Şöyle bir bakıyorum. Bu neymiş la böyle? Oğlum bu ne lan? Bak oğlum bu ne? Ergül dur bakalım. Vay ilginç şeyler var. Bak on iki elmasa da bu ayakkabı varmış. Bu bizde yok. Bak bu on iki elmasa alak. Bu beleş. Hiçbir şey değil. Ayakkabı dursun. Ee, başka bakıyorum şöyle hemen. Şu çanta kötü değil abi. Bu çantayı alalım doksan beş elmasa.
Aynen. Sen gel bakayım. Bunlara gerek yok. Buna da gerek yok. Hemen buradan bunu da alıyorum. Evet, on numara. Bunu da aldık. Şöyle ben hızlıca direkt kuşanalım bu arada. Hemen öbür yere giriyorum. Yok pardon, buraya geliyorum. Buradan da hemen üç tane max alak. Şuradan da silah fişlerimizi alalım. Bir tane aldık lan, yanlış yaptık. Dur bakalım. Şuradan şunu al. Bu neymiş? Bu bende yokmuş. yüz yetmiş dokuz elmasa da bu kostümü aldık. Bu kostüm de gayet güzel bir kostüm. Evet arkadaşlar, elmasımızı harcadık ve Free Fire'ın düzenlediği elmas avı ödüllü odalara katıldık. Yanımda Ergül de var.
Valla ben Clock'a gidiyorum.
Ben Bulsev'e gidiyorum. Takımlaşma kesinlikle yok arkadaşlar. Sadece nereye atladığımızı söylüyoruz. Ondan sonra devamı gelecek. Bakalım neler yapacağız. Abi hayran. Şaplığa vuracağım buradaki, bak buradaki kırk yedi kişi Ergül de dahil herkese şaplığa vuracağım inşallah. Ve beş yüz elması kazanacağız. Bakayım bakayım şimdi Bulsev burada, Bulsev.
Ben bittim.
Evet. Hadi bakayım bismillah.
Evet, bak öldüm beni.
Oğlum alan bayağı kötü vuruyor. Şimdi alana giriyorum gibi. Dur, alana gireceğiz burada ama yavaş yavaş gireceğiz abi. Elmas avı bu arada kesinlikle pusma oyunudur arkadaşlar. Sakın kimseyle çatışmayın elmas avına girdiğiniz zaman. Kaybeden siz olursunuz.
Ne?
Şu kardeşini susturur musun?
Ne?
Kardeşim değil ya.
Tamam. Aha adam gördüm. Dur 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 dur.
Bu ne?
Ah be, beni gördü galiba. Aynen beni gördü lan. Tam kafasına vuracaktım abi de. Abi sağdan geçmemiz lazım bu arada alana doğru. Yoksa öleceğiz gibi gözüküyor. Evet bu arada birinciyi aldık. Birini almayı başardık. Evet güzel silah. Ha şöyle bir dur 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 bir dakika.
Aa,
Çok güzel oldu bu drone. Evet drone'umuz varmış. Bu çok güzel oldu abi.
uçak mı? Canım. Uçak mısın? Bir uçak var. Ne?
Herkese merhaba arkadaşlar. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Ve bayramın ilk günü size Huawei App Gallery'nin yaptığı efsane kampanyalardan bahsediyorum. Kampanya iki ve altı Mayıs arası devam edecek. Hemen kampanya hakkında sizlere bilgi vereyim. Şimdi gençler, kampanyaya dahil olan oyunlarda elli T L ve altı harcama yaptığınızda elli şeker, yüz bir T L ve elli bir T L arası harcama yaptığınızda yüz şeker, beş yüz T L ve yüz bir T L arası harcama yaptığınızda beş yüz şeker, e, bin T L ve beş yüz bir T L üzeri harcama yaptığınızda bin şeker, bin bir T L ve üzeri tüm alışverişlerinizde de iki bin şeker kazanıyorsunuz. Peki bu şekerler ne işe yarıyor? Hemen bu mevzuya geçiyoruz. Harcamanızı yaptığınız ve şekerleri topladınız mı gençler? O zaman hemen çevirmeye geliyorsunuz. Biliyorsunuz ki Huawei puanları T L değerinde. Örnek verecek olursam da beş Huawei puanı beş T L, on Huawei puanı on T L falan bu şekilde. Ee, şimdi gençler ben diyelim elli T L altı harcama yaptım ve elli şeker kazandım. Hemen burada beş T L indirim kuponuna geliyorum. Al butonuna basıyorum ve kuponumu alıyorum. Aynı şekilde beş yüz T L ve yüz bir T L arası harcama yaptığımda kırk beş Huawei puanına geliyorum. Al butonuna basıyorum ve tam kırk beş T L kazanmış oluyorum. Harcamanız ne kadar artarsa siz de o kadar çok kazanıyorsunuz. Kısaca yüz bir T L'lik alışverişe kırk beş T L kazanmak gerçekten mükemmel. Daha fazla harcayın, daha fazla kazanın. Hemen bazı önemli bilgileri daha vereyim. Alacağınız indirim kuponları e, ve Huawei puanlarıyla tekrar satın alım yaptığınızda şeker kazanamıyorsunuz arkadaşlar. Sadece yatırdığınız paralarla şeker kazanabiliyorsunuz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız bir kısım olursa da açıklama kısmındaki linkten Discord'a gelerek Huawei adminlerinden bilgi alabilirsiniz. Ve tabii tüm yapılan kampanyalardan ve çekilişlerden haberdar olmak için mutlaka Huawei App Gallery Discord adresine gelin. Her zaman dediğim gibi sen de Huawei App Gallery indir, fazlasıyla sen de kazan. Lan alanda kaldı adam. Aa sağdan da yiyoruz lan.
Öldüm ya.
Oğlum çok kötü arada kaldım. Aa sıçtık.
İşte öldü.
Evet alanı öldü bu arada.
Evet.
Lan kaç kişi kaldı?
Dur bir dakika. Şunu vurdular mı acaba? Şu an evet buzum on tane buz kaldı. İyi o kaçıyor. Abi buradan solu şu taşı almam lazım. Aynen. O taşı almamız lazım. Evet buradan seri bir şekilde lan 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 ölüyoruz. Ya bu bizi salmıyor ya. Harbi bizi salmıyor. Yapacak bir şey yok. Dümdüz alana gireceğiz.
Ay. Evet yapacağız. Sekiz falan sekiz. Ama değil.
yüz yirmi iki vurduk bu arada bu arkadaşa.
Aa, beni özel bu. Yamını o. Ne kız? Kız yüzüne.
Bir daha vurduk bu arkadaşa.
Güzel. Ona güzel güzel attık atışlarımızı.
Başım.
Ergül sadece dört buzum kaldı Ergül. Heyecan doruk da şunu sustur.
Bir dakika.
Gitsin gitsin Ergül, sustur. Sadece dokuz kişi var, sekiz kişi var aga be. Alalım bu maçı. Gelsin bu maç abi. Emek var.
Ne ya?
Ergül.
Efendim bekle, ben sizi kapatıyorum.
Abi şuradan aslında ona buzlarını da kırdık onun. Ya bu arada solum cidden çok sıkıntılı ya. Sola doğru ineyim diyorum bir yandan ama bir yandan ölürüm. Abu yeleğim gitmiş, şuna bak. Yelek yok abi bizde. Hangara kadar girdi bu arada. Sağımızda kimse yok. Büyük ihtimalle soldan gelip beni vuracaklar gibime geliyor ama. Hadi hayırlısı. Bu arada o birazcık çıktı. Ve dediğimiz gibi burada bu ortalık bayağı bir karışık abi. Biri daha... Oy, ona ben vurdum, o aldı lan. Adama ben vurdum, o aldı ya. Son üç buz. O bu arada çıktı mı ya oradan? Kurtarmış. Ergül hiç buzum kalmadı, ben öldüm. Abi öldüm ya, tüh. Mak yedisi varmış ama güzel bir maç oldu. Bu da aynı şekilde. Ceyo'ymuş, adaşımı ölmüşüm lan. A Graves'le kim kaldı bakayım? Aldı Hakkı, elli üç A Hakkı ve Graves. Vay be, kaçıncı olduk? Dördüncü oldum herhalde. Abi dördüncü olmuşuz ya. yetmiş beş elmas kazandık. Olsun, güzel oyun oldu en azından.
And I can help you decide who you're loving now.